K T M sürücüsü Brad Binder, Çek Cumhuriyeti'nin Brno pistinde gerçekleştirilen Çek Grand Prix'sini rahat şekilde kazanmayı başardı. K T M takımı hafta sonu boyunca oldukça iyi bir tempoya sahipti ve yarışta güçlü olmaları zaten beklenen bir şeydi. Ancak Petronas S R T sürücüleri de iyi bir hafta sonu geçiriyorlardı. Yarışın startıyla birlikte liderliğe Franco Morbidelli yükseldi ve ilk bölümü lider geçmeyi başardı. Şampiyona lideri ve ilk iki yarışın galibi Fabio Quartararo bu bölümde takım arkadaşıyla aynı tempoyu tutturamadı ve İtalyan sürücü farkı yavaş yavaş açmaya başladı. K T M'le bu yıl MotoGP'de yarışmaya başlayan Brad Binder, Quartararo'yu güzel bir atakla geçerek Morbidelli'nin peşine takıldı. Binder'ın temposu çok daha iyiydi ve Petronas S R T sürücüsünü zorlanmadan geçmeyi başardı. Sonrasında ise farkı yavaş yavaş açmayı başardı ve damalı bayrağı ilk sırada görerek henüz serideki üçüncü yarışında zafere ulaşmış oldu. Bu olay aynı zamanda iki bin on yedide seriye katılan K T M'in de serideki ilk zaferiydi. Morbidelli Binder'a geçildikten sonra farkın açılmasına engel olamadı ancak damalı bayrağı ikinci sırada görerek MotoGP kariyerindeki ilk podyumu kazandı. Johann Zarco ise yarışa pole pozisyonundan başlamıştı ve tüm endişelerine rağmen ön bölümde kalmaya devam etti. Ancak Pol Espargaro ile çekişmesinde İspanyol sürücüyle temas yaşadı ve bu temasın ardından Espargaro düşerek yarış dışı kaldı. Bunun üzerine Zarco'ya uzun tur cezası verildi. Bunu çekmesine rağmen Zarco üçüncü sırada finish gördü ve Avintia Ducati'ye MotoGP'deki ilk podyumunu getirdi. Ayrıca kendisi de iki bin on sekiz yılından sonra ilk kez podyuma çıktı. Suzuki'den Alex Rins yarışın yıldız isimlerinden birisiydi. Omzundaki sakatlığa rağmen harika bir yarış çıkaran Rins son bölümde Zarco'yu zorladı fakat rakibini geçemese de dördüncü olarak iyi bir geri dönüşe imza attı. Yine sessiz sedasız iyi bir yükseliş gerçekleştiren Yamaha fabrika takımı sürücüsü Valentino Rossi beşinci sırada finish gördü. Miguel Oliveira altıncı olurken ilk iki yarışın galibi Quartararo gerilemekten kurtulamadı ve yedinci oldu. L C R Honda'dan Takaaki Nakagami en iyi Honda sürücüsü olarak sekizinci oldu. Jack Miller Pramac Ducati ile ancak dokuzuncu olabilirken ilk onu Aleix Espargaro tamamladı. Ducati fabrika takımı sürücüsü Andrea Dovizioso takım arkadaşı Danilo Petrucci'nin önünde on birinci oldu ve ilk ona dahi giremeyerek hayal kırıklığı yaşadı. Cal Crutchlow on üçüncü olurken yine mücadele içerisinde gerilen Maverick Vinales on dördüncü ve Honda'dan Alex Marquez on beşinci oldu. Yarışın içerisinde Joan Mir ve Iker Lecuona temas yaşayarak kaza yaptılar.